Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Akşam üstüne doğru, serinliğe doğru şöyle bir çıkayım dedim. Yavrularımız bir gün yüzü görsün, güneş yüzü görsün. Pıtır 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 pıtır. Bıcır bıcır. Gezsinler. Tozsunlar. Dolapçılarımız, çikolata baskalarımız, portakallarımız, sarılarımız. Hay maşallah, hay maşallah. Karabaşımız. Karabaşımız biraz küçük kaldı. Babaya bak. Baba karabaş çok büyük ama yavrusu küçük. Yavru martı uçmaya başlamış. Ve aşiret de o yavrunun peşinden gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle de bir tutucu bir hayvan bunlar. Yavru uçtuğu anda e, bakayım babası, anası, halası, amcası, dayısı baya baya kalabalık yani. Sünnet töreni var herhalde. Konvoy yapmışlar. Her neyse. Siz ne yapıyorsunuz burada? Takılıyorsunuz mu? Aa, beyaz mardinimiz inmiş. Yakalayabilirsem onu orada yakalayayım. <coughs> Daha yeni inmiş çünkü. Tekte geziyordu. Bir bekleteceğim arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar. Toplu bir yem attım. Beyazı alayım diye ama maalesef kümeye girmedi. Uçuma girdi. O zaman ben de şöyle bir bakayım burada kimler uçar. Derken kümesin kapısı açıldı. Böyle de bir aksilik olur mu? Yavrucuklarımızı da uçuruyoruz. Bırı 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 bıcır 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 bıcır. Bayılıyorum şunlara. Çaparo. Şu dolapçı ne yapıyor? Kümesin kapısının açılması iyi olmadı. Kafamızın üstünde dönenlere görelim diyecektim. O da hemen döndü geldi. Macar yavrumuz maşallah. Bakalım başka bu tarafta ne var? Dönüş kalmamış. Dönüşler çoktan inmiş. Ben bu tarafa dönene kadar dönüşler inmiş.
Bursa erkeği göremiyorum şu an. Aa, gördüm. Bursa erkek bugün beni korkutmaya başladı. Alıp başını gidiyor. Gel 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 gel. Şuna bakar mısınız? Roket. Bir kere Tuncay Türktaş kanalına indi. Lap diye iniyor ya. Bursa kuşu inmemesi lazım normalde. Gel gel. <coughs> Hemen kendini atıyor. Teslim oluyor. Ama en azından geri gelmesini bildi. O yüzden tam puan aldı. Ve içeri girecek, giremiyor. Niye? Çünkü onun tarafı kapalı. Bu arada bu tarafta hemen yeni bir yumurta. Sürpriz. Bir yumurta da burada var. iki, üç, dört. dört kuşun altında yumurta var. Bunlar boşta duruyor. Maalesef boş kolluklarımız var. Gönül isterdi ki hepsi dolu olsun. Ama maalesef ölümlerden başa edemiyoruz. Kayıplarımız devam ediyor. Elde kalan bunlar. Bu şapşik ne yapıyor? Kafasına göre takılıyor. Evet. Bir önceki çekimimden bu yana değişen bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi bıcırıklar. Bıcır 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 takılıyorlar. Ben de bunları beklemeye devam ediyorum. Bakalım ilerleyen dakikalar ne olacak? Neler olacak? Nasıl bir şey olacak? Bir kaçak daha geliyormuş. Oh mis. Boş çekim olmamış olur. Değil mi lan? Şşş. Yakalatacaksınız mı bana kaçak? Şşş. Size diyorum. Ey. Anca yiyorsunuz, içiyorsunuz, yumurtluyorsunuz. Yavru da çıkartmıyorsunuz. Neyse. Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar bir adet kaçak geldi. Şıngırtısını duydum. Filo kuşu, kuşu gibi bir şey. Ayağı zilli milli. Oo güzel. Aç. Severim. Neredesin? Burada. Gel gel. Oh. Bu tarafta biblo gibi kuş. Gel gel. Yere gelir mi? Gel gel. Gerçi dolapçılar kümese atlar. Filo kuşları da ağa yakalanmayı severler. Bu paçalı filo mudur değil mi bilmiyorum ama ayağında iki tane zili var. Gel gel. Açsın, atlaman lazım hadi. Lan ne oldu?
Gel gel. Atlayacak. Hadi atla. Atla, kümesi kapısını açacağım hadi. Gel. Gel. Suya bakıyor. Şş, bıcırıklar. Yiyin lan. Madalansın biraz. Siz çok tatlı yiyorsunuz. Bak bak çapraz yavrunun bir tanesi de sette. Aa gidecek. Kalkacağım diyor derken gideceğim modunu alınca hemen yemi oraya attım. Nerede? Çok uzaktasın. Ali kuş kaldırdı. Yapma bunu, yapma bunu. Döndürmemek. Aa, hadi, hadi, hadi. Suya gel, suya gel. Evet, evet, şimdi. Yemin tadını aldı. Helal yemimizden yedi. Şimdi suya doğru git. Gel, gel. Hadi bir tanem. Atlayacak. Ali kuş kaldırmasaydı iyiydi. Kafası karıştı. Kuş beyinli ya. Hadi bir tanem. Vallahi bak kepçeyle dalacağım en sonunda ha. Kepçenin ortası hala açık mı kapalı mı bilmiyorum ama. Gel. Gel. Lan daha ne yapayım ya? Avu, avuç avuç yem atıyorum ya. Bak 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 gel. Ulan bu kadar yeme ben giderim be. Aha. Evet. Beyaz çık aradan. Oğlum çıkar mısın? Yapma Ali be. Tam da kelebek döndürecek zamanı buldu. Kuş rahatladı. Kaşınıyor. Onun bir kaşıntısı var zaten. Aha kalktı. İyi. Gel gel. Suya doğru bilerek atıyorum. Suyu da fark etsin diye. Gel gel. Gel gel. İşte. Mardin beslemememizin sebeplerinden başlıcası bu. Başlıca sebeplerinden bir tanesi bu. Türkçeyi düzgün kullanmak gerekirse. Beyaz Mardinimiz inemediği için hayvan orada tek kalmıyor. Gel gel. Hadi be. Son iki avuç daha yem atacağım. Geldin geldin gelmedin kepçeyi de alacağım hadi. Beyaz sen kalkma. Gel. Son on. Hadi. Gel. Dokuz. Sekiz. Hadi. Yedi. Altı. Hadi. Gel. Zilli. Gel. Bili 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 bili. Gel. Hadi.
Evet. Mavi baska imdadımıza yetişti. Ve Bursa'da keza öyle. Arkadan kovalıyorlar. Evet. Başını kaldırtmayın. Başını kaldırtmayın. Evet, evet. Aferin. Başını kaldırtmadılar. Suya doğru gitme ihtimaline karşılık. Ben şöyle bir yaparsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Kelebek çık oradan. Yavrum çık oradan. Şşş. Şşş, çık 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 çık. Ya şu karabaş. O neydi ya? Baskalarımız uçtu. Filo kuşu. Dal kümesi. Sercan Apak taktiği işe yarayacak mı? Bir de buradan bakıyoruz. <coughs> Şöyle geniş bir açı alalım. Oo, kapının arkasına. Aa! Kapının arkasına sıkıştırabilirdim. Lan çatırdamayın. Hop! Yakaladım, yakaladım, yakaladım. He. Şıngır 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 şıngır. Evet. Seni gide çıngıraklı yılan seni. Yavrular bereketli gelmeye başladı. Yavruları şöyle oturacağım ya, yoruldum. Oh. Sanki sırtımda taş taşıdım. Gerçi felaket bir yerde çalıştığım için çabuk yoruluyorum. Evet arkadaşlar. Günün kaçağı. Kuş beş para etmez gibi görünüyor ama filo kuşlarından ben anlamıyorum. Onların da para edeni ve etmeyeni var. Ama ayağında takımı da var şöyle. Zilli milli. Değişik bir şey. Bu arada dönüş kuşların tarafı açıkmış. Kuşlar orayı talan etmesinler, yumurtalara zarar vermesinler diye bir an önce orayı kapatmam gerekecek. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Her zamanki gibi bu çekimimizde bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bir tane zillimiz oldu.